Şimdiden e, güzel geçmesi temennisinde bulunalım. Sıradaki haberimizi Canciğer'le sunalım. Ege Haber ekibi İzmir'in Kiraz Diyarı Kemalpaşa'nın AK Partili Belediye Başkanı Arif Uğurlu'nun konuğu oldu. Hem genel siyaset hem de önümüzdeki süreçte Hoşgörü Diyarı Kemalpaşa'da hayata geçecek olan projeleri konuştu.
Evet değerli Ege T V izleyenleri, bugün özel röportajımızın konuğu Kemalpaşa'nın AK Partili Belediye Başkanı Sayın Arif Uğurlu. Arif Uğurlu'yla hem gündemi hem de ilçesinde hayata geçireceği projeleri konuşacağız. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de güzel ilçemize hoş geldiniz.
Efendim hiç kuşku yok ki Türkiye'nin gündemi terör, doğudan ve güneydoğudan gelen acılı haberlerimiz var. Hemen soralım, e, terörle mücadele nasıl biter?
Ee, Tezcan Bey, şu an terör hadisesi artık e, sadece bir terör olayı olmaktan çıkmıştır. Ee, Yüce Türk milletine karşı, ülkemize karşı bir vekalet savaşı üzerine dönmüştür. Ee, ne yazık ki yüz yıl önceki yaşanan hadiseler bugün yeniden e, emperyal güçler tarafından yazılmak istenmektedir. Bu noktada milletimizin her zamankinden fazla birlik ve beraberlik içerisinde olması lazım. Dışarıda düşmanımız, hainimiz çok. En azından içeride biz vahdet olmayı, birlik olmayı başarabilmeliyiz. Devletimiz çok güçlü. Devletimize güvenmeliyiz her noktada. Güneydoğu'da e, özellik adı altında bu ülkeye diz çöktürmek isteyen ve P K K'yı da terör örgütlerinde bu konuda kullanmak isteyen batılı güçler var. Ama Türkiye'nin güçlü, kudretli ordusu, Necip milletimiz bu oyuna asla fırsat vermeyecektir. Terörle Kürt halkını çok net bir şekilde ayırmış bir devlet vardır. Bu kadar büyük operasyonlar yapılmasına rağmen e, sivil zayiat yok denecek seviyededir. Bu da devletimizin e, terörle mücadele noktasındaki hassasiyetini gösteriyor. Ben gene diyorum, milletimiz, Necip milletimiz bin yıldır bu topraklarda gücüyle, kudretiyle, ferasetiyle duruyor. Kimse de bize diz çöktüremeyecektir. Terör hadisesinin de inşallah, inşallah yakın zamanda devletimizin yaptığı operasyonlarla bölgedeki ilçelerimiz temizlenecektir. Türkiye emin yürüyüşünü, iki bin yirmi üç yürüyüşünü devam ettirecektir.
Efendim siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin tam bu noktada duruşunu nasıl buluyorsunuz terör konusunda?
Tabii burada bizleri yaralayan bir hadise var ki P K K'sı, P Y D'si, D H 'i, bütün terör örgütleri belli. Ne yapmak istedikleri belli. Arkasındaki derin güçler belli. Ama daha acı olan bir taraf var ki bu noktada Türkiye Cumhuriyeti'nin parlamentosunda milletvekili olup bu milletin ödediği vergilerle maaşını alıp ama bizi yurt dışında bize her türlü oyunu çeviren, her türlü film fırıldağı çevirip bizi bölmek için her türlü gayretin içerisinde olan emperyal ülkelere gidip şikayet edecek kadar arsız insanların olması, bu bizi son derece yaralıyor. Efendim P Y D terör örgütü değildir, P K K örgüttür ya da D H örgüttür, P Y D değildir.
Kim bunlar?
Kemalpaşa kamuoyu, İzmir kamuoyu, ülke kamuoyu bunları gayet iyi biliyor. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren insanların Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu topraklarda Cumhuriyeti kurarken hangi emperyal güçlere karşı mücadele etti? Bir onlara dönüp baksınlar. Fikir Atatürkçüleri dönüp onlara baksın. Bir de bugün Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında milletvekili olup bu Necip milleti Batı dünyasında ülke ülke gezip şikayet eden C H P'li milletvekillerine baksınlar. Kamuoyunun vicdanını en çok yaralayan budur. Cumhuriyet Halk Partisi şanlı tarihine, geçmişine, Gazi Mustafa Kemal Atatürk dönemini burada kastediyorum. Oraya yakışır bir milli ve yerlilik duruşu sergilemek zorundadır. Ne yazık ki bugün C H P'li bir kısım milletvekilleri milli ve yerli olma noktasında fersah fersah uzaklar, gidip bizi İngiltere'de orada burada şikayet ederek. Bakıyorsunuz işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ilinin Gençlik Kolları Başkanı çıkıyor. Kürdistan'da halklarla omuz omuza beraber biz de yürüyeceğiz deyip Sur'da operasyon yapan askerimizi, polisimizi görmezlikten gelip askerimizi ve polisimizi şehit edenlerin yanında saf tutmaktan bahsediyor. Bunlar bizi yaralıyor ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü halini Necip milletimizin vicdanlarına havale ediyoruz. Onlar gerekli değerlendirmeyi yapacaktır.
Efendim aslında biraz da ilçenize dönecek olursak, e, hayli önemli projelere imza attınız. Her seferinde de söylüyorsunuz, kendi bütçemle yapıyorum diyorsunuz. Kültür merkezi, e, araç filonuzu yenilediniz, iki buçuk milyonluk yeni bir filo aldınız. Hemen soralım, önümüzdeki günlerde hangi e, temel atma törenleri ya da açılış törenleri yapacaksınız?
Şimdi e, yaklaşık iki yılımızı geride bırakıyoruz. Bu iki yıllık süreç içerisinde dört ayrı seçim gerçekleştirdik. Ve her seçimin bir buçuk ay önü, bir buçuk ay arkası normalde ölü bir dönemdir. Bu noktada yaklaşık bir yılımızın seçimlerle kaybolduğunu hesaplarsak kalan bir yılda çok şükür kırk milyonluk borç yükünü yarı yarıya azaltıp artık borcunu ödeyemez bir belediyeden yatırım yapan bir belediyeye geldik. Sizin de ifade ettiğiniz gibi kültür merkezimizin temelini biz e, yaklaşık bir dört ay önce attık. İnşallah Haziran ayında açılışını yapmayı planlıyoruz. Şu an kaba inşaatı bitmek üzere. Sadece kültür merkezi değil, e, inşallah Haziran ayı içerisinde Kemalpaşa'mızda o yarı olimpik kapalı ısıtmalı bir yüzme havuzu kompleksi ve yine Kemalpaşa'mıza yakışır bir şekilde üç adet büyük e, İzmir'de örnek olabilecek bir düğün salonu kompleksleri. Yine e, Savanda göletimizin etrafında İzmir'in en güzel, en büyük kent parklarından birisi olmaya aday Kemalpaşa Kent Park projelerini inşallah Eylül, Haziran, Temmuz ayı içerisinde temellerini atacağız. Ve bunların tümünü yaparken de hazırlık olarak tamamen e, disipline edilmiş mali bütçemizde, kendi imkanlarımızla en ufak bir şekilde borçlanmadan bunu yürütüyoruz. Şu an piyasaya, e, esnaflara, personeline zerre kadar borcu olmayıp kasasında da parası olan bir Kemalpaşa Belediyesi var. Ha buradan şu anlaşılmasın. Kasada paranın olması bir avantaj değildir. Efendim paramız var, o para bizi sıcak tutacak değil. Bu şunu gösteriyor.
İnşallah iki bin on altı ve on yedi yılı her noktada büyük projelerin temellerinin atıldığı bir yıl olacak. iki bin on dokuza geldiğimiz zaman bizim borcumuz çok daha fazla olabilir ama karşısında katmer katmer yatırımlarımız, eserlerimiz olacak. Biz bunun gayreti içerisindeyiz.
Peki efendim, halk ne diyor bu yatırımlar karşısında?
Şimdi tabii ki bizim insanımız gözüyle daha çok iman eder. Yani gördüğü şeyi daha çok sahiplenir. Şu noktada kültür merkezimizin kaba inşaatı bitince ne kadar büyük bir eser olduğu yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Kamuoyunun bu noktada son derece dikkatini çekiyor. İşte gerek yüzme havuzları, düğün salonları, gölet projeleri, mesire alanları, şelale projeleri, kent meydanları, beldelerimizde kent meydanları projeleri, bunların birçoğu şu an ihale aşamasında. Hı hı. Herhalde bunları biz iki bin on sekizin sonunda tamamladığımız zaman halk iki bin on dokuzda gerekeni söyleyecektir. Bizim şu an bir şey söylememize gerek yok.
Sayın Başkan, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum bize bu imkanı, bu fırsat tanıdığınız için.
Evet, değerli Ege T V izleyenleri, bu akşamki özel röportajımızın konuğu Kemalpaşa Belediye Başkanı Sayın Arif Uğurlu'ydu. Hem genel siyaset hem de ilçesinde hayata geçireceği projeyle ilgili hayli önemli açıklamalarda bulundu. Bir başka özel röportajda buluşmak dileğiyle.
Hayırsever esnaf dar gelirleri düşündü. Her gün elli adet ekmeği ihtiyacı olanlara